Fenerbahçe'nin satış listesindeki ismi transfer gündeminin en tepesinde. Afrika Kupası'nın yıldızı Youssef En-Nesyri'ye Everton'dan teklif geldiğini öğrenmiştik ve şimdi golcü İngiliz ekibine transferiyle ilgili son kararı verdi. Detayları kaçırmamak için takipte kalın.
Transfer döneminde Fenerbahçe'nin satış listesinde olan Youssef En-Nesyri'nin akıbeti merak ediliyordu. Çok uzun zamandır En-Nesyri'ye talip olan Everton, son olarak resmi teklif ile takip etmişti. Afrika Kupası'nda Fas ile finale yükselen golcü, transferiyle ilgili son kararı verdi. Sürpriz olarak En-Nesyri, Everton'ın teklifini reddetti. Fenerbahçe'de kariyeri nasıl devam edecek?
Futbol dünyasında son dakika gelişme. Everton istediği oyuncuyu reddetti. Faslı golcü En-Nesyri için 20 milyon euro satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapan Everton hayalini gerçekleştiremedi. Oyuncu İngiltere'de kariyer yapmak istemediğini açıkça belirterek teklifi düşünmeden reddetti. Ancak En-Nesyri'nin transfer hikayesi bu kadar değil. Katarlı takım Al Sadd da oyuncuyla ilgileniyor. Faslı Yıldız'ın son adımı ne olacak? Takipte kalın.
Futbol dünyasında sarsıcı bir maaş teklifi. 6,3 milyon euro yıllık. Al Sadd, deneyimli santrfor Youssef En-Nesyri'nin maaşının tamamını karşılıyor. Ayrıca 5 milyon euro civarında bir kiralama ücreti garantisi de verildi. Oyuncunun geleceği hakkında netlik kazanması için önümüzdeki günler çok önemli olacak.